Jakuzili oteller genel olarak banyosunda jakuzili olan küvetleri barındıran oteller olarak adlandırılmaktadır. Klasik küvetlerden farklı olarak jakuziler masaj yapan ve rahatlatan özelliğe sahiptir. Kas ve eklem ağrılarına iyi gelerek şifalı dokunuşlarda yapan jakuziler sağlık tatili içinde bir vazgeçilmezdir. Cildi yenileyen, vücudu dinlendiren, kas ağrılarına iyi gelen ve rahatlık veren jacuzziler ile siz de kendinize muhteşem bir ödül verin. Jacuzzi'li oteller ayrıca romantik bir konaklama yapmak isteyenlerin de tercihi oluyor. Jacuzzi'li otelin bir diğer adı hidromasajlı küvettir ve bu özelliği ile de revaçta tatil filtrelerinden biri olmaktadır. Stresi ardınızda bırakın ve jakuzili otel ayrıcalığı ile benzersiz bir tatil keyfi yapın. Deniz, kum ve güneşe alternatif bir tatil olan ya da bu tatil konseptini destekleyici bir öğe olan jakuzili oteller Bodrum ve Antalya olmak üzere birçok bölgede yer alıyor. Sadece yaz tatili değil, kış tatili içinde jacuzzi konforuyla tatil yapabilirsiniz. Sizler için en popüler jacuzzi oteller ile fiyatı listeledik. Porto somewhere... Portobello Hotel, Resort, Spa Antalya, Konya Altı her şey dahil 742 TL gecelik kişi başı. someone to clean up and tame oh some things never change never change oh. you think i would look pretty on your arm once you cover up my bruises and battle scars but it always ends the same can't bear the things i've had to face got you crying on your knees in pain oh some things never change Ela Guality Resort, Belek Antalya, Belek İskele Ultra her şey dahil 950 TL gecelik kişi başı. <laughs> Stopped asking for forgiveness. Cause you should know only fools tread where the angels fear to go. But you keep trying to get too close. Save myself by turning into stone. So save your judgment, cause you just don't know. But some things never change. Never change. Oh, they say I should feel guilty. Side Star Elegance Antalya, Side Kumköy, Ultra Her Şey Dahil 726 TL gecelik kişi başı.

been tame oh, some things never change, never change. Oh. You think I would look pretty on your arm once you cover up my bruises and battle scars, but it always ends the same. But it always ends the same. Can't bear the things I've had to Bodrum Holiday Resort Bodrum içmeler ultra her şey dahil 375 TL gecelik kişi başı. <laughs> For Grand Nature Resort Spa Marmaris siteler her şey dahil 453 TL gecelik kişi başı. Save myself by So save your judgment cause you just don't know But some things never change, never change Oh. They say I should feel guilty and change my ways Leaving crumpled bodies in my wake Where I didn't mean to make them pray Where I didn't mean to make them pray But they're so delicate and so mundane And they keep coming like a moth to a flame Kanada, İsland, Bodrum, Akyarlar, High Class her şey dahil 1050 TL gecelik kişi başı. <laughs> Club, Hotel, Barbarossa, Kaş Antalya, Kaş Çukurba, Yarımadası, Oda Kahvaltı, 603 TL gecelik kişi başı. The Sign Şile Hotel Spa İstanbul Şile Kum Baba Oda Kahvaltı 199 TL gecelik kişi başı. Eden Beach Hotel Antalya Alanya ince kum alkolsüz her şey dahil 470 TL gecelik kişi başı <laughs> Der Memories Health Spa Resort Hotel Muğla Dalaman Yarım Pansiyon 567 TL Gecelik Kişi Başı Health Spa Resort Hotel Muğla Dalaman Yarım Pansiyon 567 TL Gecelik Kişi Başı Vino Hotel, Suites, Bodrum, Bodrum Merkez Oda Kahvaltı 448 TL gecelik kişi başı. <laughs> Bir videomuzun sonuna da daha geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.